Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bunu açıyoruz ama ben nereden açıldığını bilmiyorum.
Bugün ben de bilmiyorum. Bak buradan açılıyor.
Evet açalım ama <laughs> açılma yerini göremiyorum arkadaşlar.
Kız burada.
Al aç sen aç. Dur şimdi arkadaşlar cırtlamayı cırtlama.
Cırtlama değil, sesleme. Bak şuradan, şuradan.
Bir Kameraman baba gel. Gel gel aç şunu bir videoyu doldur.
Açamadınız mı?
Açın. A- Arkadaşlar şimdi açtık.
Evet. Evet.
Ama açamadık.
Yarısı kaldı. Gene koptu.
Arkadaşlar bu ne başımıza dert oldu. Açsana.
Ah.
Ah! Canım tırnağım.
En sevdiği tırnağı.
Niye kapatıyoruz? Direkt açtığımız. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi şöyle buradan açılıyormuş.
Oo, elim.
Oha!
<laughs>
Bakar mısınız?
Aa.
Oha! Şuna bakar.
Aa.
İçinde de
Ve şöyle.
böyle şeyler var. Bu kadar değil.
Ve arkasına böyle kanatları var.
Çıksamıyor.
Çok güzel.
Aa, bir saniye arkadaşlar.
Aa çok tatlı bir şey bu.
Bir toka var şurada ama alamıyorum.
Ne? Bir, bir dakika. Çok kolay alınır.
Kolay alınmaz yani. Ah, burada slime gibi bir şey var.
Biraz zorlu.
Burada bir şey var mı? Yok.
Aa açamadık.
Aa.
Canım açma. Ah.
Ya olmuyor kız. Arkadaşlar enerjinizi gönderin.
Ver bakayım bana.
Arkadaşlar bunlar slime'ın içinden çıkıyormuş. Önce de birisine şöyle veriyoruz bir şey. Çık. Hayır ya. Şuradan.
Ya açılmıyor bu.
O çıkmıyor.
Hay çıkıyor.
Hayır çıkıyor toka bu.
Öyle mi?
Evet arkasında toka var.
Evet öyle. Ay. Açın şunu. Aa. Açın şunu. Çok güzel. Zaten gördüm az önce.
Aa bu şeydi ya.
Ay, ay açılmıyor.
Ha bu bunundu.
Şunu çıkarıp bunu
Değil mi?
Evet ortasına takacağım.
takacaksın işte.
Evet doğru.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bu da toka ama yani nasıl bir toka?
Bak bunu bebeğe takacaksın.
Bu arada arkadaşlar slime'ın içinden bebek çıkmıyormuş.
Evet onu buraya takacağım.
Buradan bebek çıkıyormuş. Arkadaşlar şuna bakın.
Nehir bunu ben açabilir miyim?
Bir de ağaç. Bakın arkadaşlar şöyle.
Ah olmuyor. Bismillah.
Bu böyle yani.
Aa boncuklar.
Şey var.
Bir tane gitti.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar babaannem de doğum günü açtı.
Çok iyi kızım.
Ver şey var bana.
Tornavida varsa eğer.
Bak bunu doğum günü harçlığını
Oha bu ne? Şimdi bunu açtık ama herhalde bilezik yapacağız. Onu anladım. Şimdi bunu açıyoruz.
Yok toka toka.
Yok bilezik yapacağız.
Aynen.
toka olmaz ya ama.
Arkadaşlar şunu bir verir misiniz?
Şunu mu?
Evet. Bakın arkadaşlar şöyle bir saniye. Bu çıktı bana. Şey hangisi hangisi? Arkadaşlar arkadaşlar. Bundan çıktı. Şöyle göstereyim. Ya keşke şunlardan falan filan çıksaydı.
Onlardan da çıkar evet bir gün ama şimdi değil.
yani attım oraya.
Boşlukla gireceğim işte şuradan bir şey olacak.
Hmm.
Oldu mu? Değişti.
Hadi aç aç aç.
Ay sen, sen aç.
Ay.
İşime gelmiyor tabii.
Ne olmuş öyle bir şey.
Elim terliyor arkadaşlar.
Çok değişik.
Bunu, bunun altından şey yapacak.
Nerede gördük de bunu?
Buradan.
Ah, arkadaşlar. Dur dur dur. dur. Bir şey var. Sulu slime bu. Slime, slime çıktı. <gasps> Sulu slime.
Ama soğuk.
Şurayı takalım.
Ay, hiç sevmem onu.
Yapışmıyor da. Arkadaşlar çıkmıyor. Yapışıyormuş gibi ama normalde hiç yapışmıyor.
Geliyor.
Simli kendinden simli. Arkadaşlar yemin ederim eli yapışıyor gibi ama hiç yapışmıyor. Ellesene kameraman baba.
Aa, evet değişik.
Böyle
Aa sümük gibi dokusu.
Durun durun.
Tamam.
Durun şu şurada bir dursun.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel. Ben bunu okula götüreceğim bu arada. Okula götürüp gizli gizli oynarım.
Yalnız kokusu çok güzel.
Oh.
Hadi.
Ah çok güzel. Sulu sulu
Şunlar çöp mü?
Dur ayarlayacağız.
slime. Sulu slime.
Aa,
Bu, bu kadar arkadaşlar.
bir dakika. Ne
Şurada.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve hepinizi çok seviyoruz.
Son kez şunu da yapalım. Bu arada bu pil olduğu için bunu göstereceğiz.
Bye.
Ama belki başkalarına gösteririz. Ondan bizi izlemeyi unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.